Sayın Bakanım, ateşlemeye hazırız.
Ondan geriye kim sayacak?
Ben sayıyorum Sayın Bakanım.
Hep beraber sayalım. Hadi bismillah.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir.
bir, ateş.
Bildiğiniz gibi e, Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin Milli Uzay Programı'nı ilan etmişti. Ve burada biz kendimize e, gelecekte Türkiye'yi teknoloji alanında e, ileriye götürecek, iddialarını ortaya koyacak hedefler koymuştuk. on tane hedefimiz e, Milli Uzay Programımız çerçevesinde şu anda hali hazırda birkaç tanesine başlamış durumdayız. Ve bu e, Milli Uzay Programı'ndaki hedeflerden bir tanesi de biliyorsunuz e, iki bin yirmi üç yılında Ay'a sert iniş gerçekleştirmek. Ay'a sert iniş gerçekleştirirken şu anda e, uzay aracımızın tasarımına başladık. Ve bu projede en önem verdiğimiz hususlardan bir tanesi de kendi yerli ve milli hibrit roketlerimizi Ay misyonu çerçevesinde test edebilmek. Bunlarla adeta Ay'a ulaşmayı deneyebilmek. Burada nihai hedefimiz e, hibrit motorlu roketlerle beraber yüz kilometre dediğimiz uzay sınırını aşabilmek. Tabii Ay misyonumuz bizim için çok önemli. iki bin yirmi üç yılında biz kendi tasarladığımız yerli ve milli uzay aracımızı kendi hibrit roketimizle beraber Ay'a ulaştırmak için gayret gösteriyoruz. İşte bütün bu testler aslında orada kullanılacak e, motorlar için yapılıyor. Ay misyonundaki hedeflerimize yaklaşıyoruz. Hocam Ay misyonu bak.
Üzerlerinde bir Evet. Evet.
Ay misyonuna adım adım Ay misyonuna yaklaşıyoruz.
Onu yakalamamız lazım. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Oradayız.